Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla kaykay yerine gidiyoruz. O zaman hadi birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşlar çantamı hazırlayalım. Böyle bir tane çantam var. Bakalım iç boş mu? Boşmuş. O zaman hadi içini dolduralım. Öncelikle dolabımdan giyeceğim şeyleri yere koyup hep birlikte yerleştirelim. Evet arkadaşlar, çok az bir şeyler almak istiyorum. Çünkü orada çok kalmayacağım. Böyle bir tane kıyafet alacağım. Sonrasında böyle bir tane bir şey alacağım işte. Sonrasında böyle kışlık bir şey alacağım. Bu da kışlık arkadaşlar. Sonrasında böyle bu aslında orası çok soğuk ama ben işte almak istiyorum çünkü çok seviyorum o elbiseyi. Neyse ben böyle alayım arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Başka ne alalım? Arkadaşlar ben günlüğümü almazsam olmaz. Bir tane de kalem koyacağım. Aa! Böyle gidelim. Bakalım başka neler varmış. Aa, tabii ki olmazsa olmaz krem. Sonrasında bunu alacağım. Bu da bir parfüm sayılır. Şimdi gidelim bakalım. Buzdolabımı zaten boşaltmıştım. Buraya yani kaykay yerine tatile gideceğim için yani öyle boşaltmıştım. Şimdi arkadaşlar ben çantamı hazırladım. Şimdi arkadaşlarım hazırlanırken izleyin bakalım. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bana geldi. O yüzden şimdi hep birlikte hazırlanalım. Böyle kremli bir şeylerim var işte. Şimdi acaba bunu almak istemiyorum işte. Bunu ben almayacağım. Çünkü çok kötü gözüküyor. Ya bazılarını sevmiyorum artık arkadaşlar. Seviyordum, artık sevmiyorum. Yani bunu da almak istemiyorum. Neyse bunu alacağım. Sonrasında bunu alacağım. Sonrasında bunu alacağım. Bunu alacağım. Bence bu kadar yeterli. Şimdi bunları ben hemen toplayayım. Böyle koyayım. Koydum. Şimdi burada bir şey var mı? Yok. Cüzdanımı olmazsa olmaz yanımda taşırım. Hem onun cüzdanımın içinde de biletlerimiz var. Böyle kulaklığımı da alacağım. Böyle bir tane suluğum var. Evet arkadaşlar, ben de hazırlandım. O zaman diğer arkadaşımıza bekleyin o zaman. Sıra onda çünkü. Bay bay.
Evet arkadaşlar, sıra bana gelmiş. Diyeceksiniz ki bu çanta aynı arkadaşınız, ilk arkadaşınızla aynı. Bu arada isimlerimizi söylemedik. Onlar bana söyledi yani isimlerimizi söyleyin diye. Ben de size söyleyeceğim. İlk arkadaşımızın ismi Hira. Benim ismim de Meryem. Diğer arkadaşımızın ismi de Elif. O zaman hadi başlayalım. Bunu ben aslında arkadaşıma ilk, yani Hira arkadaşıma almıştım. Aynısı bende de var çünkü. O yüzden almıştım. Yani birlikte kullanırız diye almıştım aslında. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. Bir tane böyle bir şey almak istiyorum. Sonrasında bundan almak istiyorum. Bundan almak istiyorum. Bir de bundan almak istiyorum. Evet arkadaşlar, benimki de çok az zaten. Çok almayacağım. Bir tane bu var. Bunu da alacağım. Burada bir şey var mı? Yok. O zaman hadi bakalım. Ben bitirdim. Şimdi arkadaşımızla buluşmaya gidelim. Buluşmak için aşağı kata gideceğiz. Şaka şaka, dışarıya çıkacağız. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, biz böyle buluştuk. Tabii ki biz çok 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 erken kalktığımız için bu şekilde yani. Yani kahvaltı da yapmadık. Hemen video yapmaya geçtik. Bir de çantalarımızı hazırladık. O yüzden biz burada ne yapacağız? Kahvaltı yapacağız çünkü çok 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 açız. O zaman hadi birlikte hazırlayalım. Şimdi ben çantamı nereye koyacağım ki? Ben çantamı nereye koyacağım? Ya sanki ilk sen bilmiyorsun. Biz de bilmiyoruz. Elinde kalsın işte. Yok, elimde kalmaz. Burada kalsın. Neyse, ben burada oturacağım. Ben de burada oturacağım. Sen git kahvaltılarımızı al. Olur mu? Olur. O zaman bunları böyle kaldıralım. Çiçek de lazım değil. Şimdi isteyelim. Abi, bir tane kruvasan istiyoruz. Bir de poğaça istiyoruz. Olur mu? Olur canım. Tabii ki veririm. Al bakalım. Bu senin kruvasanın. Çok teşekkür ederim. Böyle bir tabak koyar mısınız lütfen? Tabii ki koyarım. Alın bakalım. Çok teşekkür ederim. İlk siparişimiz geldi. Al bakalım. Sen ne istiyorsun? Aa, ben poğaça istiyordum. Tamam. Abi, bir tane de poğaça verir misin lütfen? Tabii ki de. Hemen verelim. Böyle tabağa da koysam iyi olur. Kaç tane istiyorsun? Kaç tane istiyorsun? Ben şey istiyorum ya, adını.
Poğaça istiyorum ama iki tane istiyorum. Tamam o zaman iki tane, iki tane olsun abi. Tamam. Kızım vallahi tabağa sığmıyor. İki tane tabak vereyim mi sana? Ya yok ya, o zaman bir tane, bir tane olsun. Tamam, al bakalım. Başka bir şey istiyor musun? Bakacağım şimdi. Al bakalım. Bu da senin poğaçan. Sıra geldi bana. Ya ben bir tane kahve istiyorum. Yanına da bir kurabiye koysanız güzel olur aslında. Tabii ki, tabii ki. Hemen şeyinizi alayım. Bunu böyle kaldırayım. Oh, mis gibi. Kahvenizi alın. Şimdi ben şeylerinizi koyacağım. Kurabiyelerinizi. Kızım vallahi çok kusura bakma ama ben elimden kayıyorlar. Neyse bir şey olmaz. Ver bunları. Yeter bana bir tane kurabiye. Çok sağ olun. Çok çok sağ olun yani. Alın buyurun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim abi. Sana eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Ya bize niye kahve vermedin? Ya kızım söylemedin ama. Ya neyse. Giderken alırız değil mi? Hayır, giderken alamayız çünkü yani uçağa bineceğiz. Nasıl alacaksın? Hem bardağı alıp dışarı çıkamazsın. Öf, tamam ya. Neyse. Bakın ben yiyeceğim bile. Çünkü çok acıktım. Aa ya bunlar niye hep düşüyor ya? Bak sinirimi bozuyorlar ama. Hı, yedim. Şimdi de bunu içeyim. Çok güzel. Bunu da yiyeyim. Ya bana bir poğaça yetmez ki. Yeter, yeter. Zaten uçakta yemek veriyorlar. Aa, öyleyse tamam. Şimdi ya bir kere de bana yardım edin ya. Sürekli her şeyi ben taşıyorum. Ver kızım ver. Hı. Çok teşekkür ederim. Ben ödemeyeceğim herhalde. Yani ben taşıdım, ben söyledim her şeyi. Bari siz yapın ödemeyi. Ya tamam ya, ben yaparım. Ver çantamı. Ha, bu değil. Ha, bu. Cüzdanımı aldım. Koyun. Ya eline taşıma. Ya tamam ya, sanki çocuk bir şey yaptı ya. Yaptı yaptı. Abi ödemeyi ben yapayım. Şöyle. Tamam. Ödedim. Şöyle şifremi de yazayım. Tamam yazdım. Alın ben ödedim. Mutlu musunuz şimdi? Hı hı, çok mutluyuz. Sanki çok bir şey yaptı. Kaç lira tuttu ki? 50 TL falan tuttu. Ne yani? Çok var. Çok fazla para. Ya neyse ya, abartmayın. Gelin hadi gidelim. Tamam hadi gelin gidelim.
La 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 la. Aa, burada bir tane köpek var. Ya burası niye hep duman? Aa, burası çok duman. Neyse arkadaşlar, biz buradan çıkıp havaalanına gittiğimiz zaman videoyu açarız. Allah'ım çok şükür. Çok yoruldum ya. Ya bana da bir yer verseydiniz. Ben de yoruldum sonuçta. Allah Allah. Oturdunuz gene yapış yapış. Ben oturmayacak mıyım? Ben de yoruldum ya. Kaç tane taksiye bindik? Kaç tane para ödedik ya? Harçlığımızın hepsi resmen buna harcayacağız. Ya kızım, sonuçta tatile gidiyoruz. Ne olacak yani? Mutlu olalım. Hem para sizin niye kafanızı oynatıyor ya? Bir şey olmaz. Ben ödüyorum zaten. Sanki siz ödüyorsunuz da korkuyorsunuz paramız bitecek diye. Ben ödüyorum hala. Allah Allah. Ya neyse ya, iki tane taksi bindik. Sırtım koptu ya, sırtım koptu. Hiç rahat değil. Ya bir kalk sen de ya, ben oturacağım. Ya kızım, dinlenemiyorum ya. Ya neyse ya, zaten kalkacağız şimdi. Hadi kalkın. Ya ben bir dakika bile dinlenemedim ama neyse artık, yapacak bir şey yok. Taşıyacağız maalesef sabrımızı. Günaydın. Ya ben niye konuşacağım? Sen git konuşsana, en büyüğümüzsün. Ya Rabbim ya sabır. Bak sabır taşıyor ha. Neyse konuşayım. Günaydın. Biz biletlerimizi alabilir miyiz lütfen? Tabii ki. Alın. Çantama koyacak hiçbir şeyim yok ama neyse. Yapacak bir şey yok. Duyuyorum seni bu arada ha. Duymamış gibi yapıyorum da öyle. Ya neyse ya. Hepimiz bir taneyle oluyor değil mi? Evet oluyor. O zaman hiç kimsemiz bir şey taşımasın. Hadi. Ben onları taşıyayım. Siz çantalarınızı taşıyın. Tamamdır. Çantalarımızı buraya koyalım lütfen. Tamam. Koyduk. Aa, çantam buraya gitsin. Tamam, bekleyelim şimdi çantalarımızı. Bak çantamız geldi. Benim çantam nerede? Heh, al bakayım. Tamamdır. Şimdi gidelim. Gel bakalım. <laughs> Tamamdır. Şimdi ben... Aa, bir şey yapmayı unuttuk. <gasps> Aa, kendi telefonumu takside unuttum. Hemen almaya geliyorum. Hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim ve çantamı koydum. O kadar çok korktum ki. Çok korktum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hemen böyle çantalarımızı böyle koyalım. Ver bakalım çantamı. Böyle. İzleyeceğim. Tamam, geçtik. Aa, bu ne?
Arkadaşlar alamıyorum. Tamam aldım ya işte. Allah Allah. Aldım aldım. Neyse gelin geçelim bari. Aa, bu da ne? Neyse ya. Çantalarınızı koyun işte buraya. Biletlerimiz de burada olsun. Bak. Gözün üstünde olsun biletlerinizin. Yoksa kaykay yerine gidemeyiz ve ben bayılırım. Tamam mı? Tamam. Alın kulaklığımı. Onu da dikkat bakın. Dikkat olun ona. Tamam yaptım. Burası da ne? Tamam neyse. Ben de yapayım. Aa, burası işte. Tamam. Var ya çok komik gözüküyorsunuz. Sen de komik olmayacaksın herhalde. Sen de olacaksın. Aynı yere gireceksin. Komik olmuş muyum? Çok komik olmuşsun. Çok çok. Ya neyse hiçbirimiz komik olmadı. Başlık da sen taşı hepsini. Tamam ya taşıyacağım. Arkadaşlar burası ne? Gizli bir bölüm gördük. Bakayım. <gasps> Altın buldum. Neyse arkadaşlar hırsızlık yapmış olmalıyım. Böylece. Şimdi biz burada oturacağız. Yan yana niye oturmuyorsunuz kızlar? Neyse al. Ya ben yanınıza oturamıyorum. Heh, oturdum. Ya sen taşısana bunları. Yoruldum. Tamam taşıyayım. Birazcık yemek mi alsaydım? Yok ya gerek yok. Uçağımız geldi. Gelebilirsiniz. Aa, uçağımız nasıl? Niye böyle hemencecik geliyor? Çok güzel bence. Hemen de işimizi bitiririz. Tamam. Biletlerinizi göreyim. Gördüm. Tamam geçebilirsiniz. Geçtim. Çöp atabiliyor muyuz bunu? Ya atın tamam. Tamam bakın. Çöp atabilir miyim ben de? Atın. Ya çok komik oluyor. Tamam benim hiçbir şeyim yok. Onlarla gidiyorum. Ne ara hemen gittin ya? Tamam git. Neyse arkadaşlar uçağımıza geldik. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Çantalarımızı buraya koyacağız. Koyduk. Şimdi ben şarkı dinleyeceğim. Hiç kimse bir şey demesin bana. Heh. Bir de televizyon seyrediyor. Allah Allah. Keyfine bak sen. Vallahi ben uyuyacağım için en şey gideceğim. Uyudum çünkü. Tamam uyu. Yemek ısmarlayayım mı? Yemek ısmarlayayım mı? Aa! Az kalsın düşecektim pilot ya. Aa! Neyse neyse düşmeyeceğim düşmeyeceğim. Burayı da kapatayım. Hiç kimse istemiyorsa. Vallahi ben burada uyuyacağım. Al.
Tamamdır. O zaman ne yapıyoruz? Ya tombik seni. Bir de buraya geçmiş. Neyse hadi bakalım. En iyisi ben uçağıma geçeyim. La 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 la. Çok güzel. Hemen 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 hemen. Ve uçuyoruz. Ve arkadaşlar yolculuğumuz bitti. Şimdi arkadaşlar kaykay yerimize ulaştığımıza göre kaykay yerinde görüşürüz. Bay bay. Ve sonuçta geldik ya. Neyse. Hemen böyle yapalım. Bakalım bakalım neler giyineceğiz. Hadi bakalım. Ben bir tane kamera istiyorum. Evet. Kamera alacağım ben. Bence de. Aa, burada gizli bir bölüm var. Neyse kapatayım. Başka ne alacağım? Bakalım bakalım. Çantaya lazım yok. Ben bunu alacağım bir de. Aa, üstüme giydim yanlışlıkla. Ama bana çok çok güzel almış değil mi? Evet, çok güzel olmuş. Neyse kapatalım. Bu arada ben videoyu çekiyorum. Ya daha almadık. Niye çekiyorsun? Ya bir şey olmaz. Neyse ya. Aslında burada yetersiz bakiyeli bir tane kartımız var. İsterseniz burada ödeyebilirsiniz. Bu harika o zaman. Alın ödedim. <laughs> Çok güzelmiş burası. Ya bize niye hiçbir şey almıyorsunuz ya? Bunlar pijama mı? Kayak şeyleri mi? Bunlar pijama. Çünkü daha kayak yapmayacaksınız. Yeni geldiğiniz için yarın yapacaksınız kayak. Yarın mı? Niye? İşte kurallar böyle. Çünkü kayak yeri önceki gelen kişilere açık. Siz daha yeni geldiniz. O yüzden malum gelemezsiniz. Ya biz odamıza geçelim ya. Gel hadi. Odamız neresi? Aa, burası odamız. Burada sadece iki tane var. Ne yapacağız? Şu kafanızı çalıştırsanız. Alın. Allah Allah. En küçüğümüz burada yatacak işte. Ya bu olacak iş mi bu ya? Olacak iş işte. Ne olacak yani? Hatta bakın ikiniz de sığdınız. Ne güzel işte. Ya uyumuş gibi yapmıştım da neyse.
Çantalarımızı buraya koyalım. Ha, burada bir tane köpek, kedi var. Köpek demişim. Arkadaşlar biz çok yorulduk arkadaşlar. Biz uyuyacağız. Ve gördüğünüz gibi uyuduktan sonra kaykay yeri gideceğiz. Yani yarın gideceğiz. Uyuyacağız. Yarın videomuzu açacağız ve kayak yerimize ulaşacağız. Hadi bakalım. Ben böyle kıyafetimle uyuyacağım valla. Uyuyacaksan uy. Allah Allah. Sorma bana. Tamam. Hadi bakalım. İyi geceler arkadaşlar. İyi geceler arkadaşlar. İyi geceler arkadaşlar. Günaydın. Günaydın. Hadi kayak yerine, kayak yerine. Çok heyecanlısın bayağı. Ya işte ya. Bu arada biz yeni aldığımız şeyler kayak şeyleri sayılır değil mi? Bence sayılır ya. Sayılır sayılır. Neyse biz bunları en iyisi giyelim. Değil mi? Evet. Ya dur değiştirelim. Yanlış giymişiz ya. Tamam. Bir şey olmaz. Hemen de başlamayın. Başlamıyoruz zaten. Vallahi en güzeli benimki biliyor musunuz? Şöyle krem sıkalım. Tamam. Şöyle bir şeyler sıkalım işte. Günlüğümü koyayım. Biz hazırız. Bu seninmiş. Tamam. Bizimkileri niye yok? Biz satın alacağız. Onun kafasına tam olduğu için biz satın almaya gideceğiz. Mecbur. Tamam alalım. Gelsene be. Efendim. Geliyorum. Bu sana daha güzel yakışmaz mı diye soracaktım da. Bir çıkarsana şunu. Allah Allah. Yapışmışsın. Bence yakışmış ya. Bence de. Bu da benimki olsun. Bence çok güzel oldu. Bence de ya harika oldu. Bence biz bunları alalım ya. Alalım alalım. Böyle gözlüklerimizi de alalım. Alalım. Konuşamadım. Neyse. Şöyle bir de gözlüğünü tak. Böyle. Tamamdır. Bir de ne alacaktım? Aa bu neymiş? Çok garipmiş. Neyse. Bir tane de şöyle pembiş bir tane şey almak istiyordum. Şöyle. Arkadaşlar alamıyorum. O kadar çok küçükler ki. Alamıyorum yani. Böyle de sabrım tepeme çıkıyor. Ay tepene çıkarsa çıksın ya. Bu arada biz çok konuşuyoruz. Farkında mısınız? Farkındayım ama mutluyuz. Ne olacak yani? Haklısın ya. Mutluyuz sonuçta. Doğru diyorsun bence. İşte yani. Neyse ben böyle hazırlandım. Başka ne giyecektim ben? Aa, bu çok komikiymiş. Neyse ben bunu alayım.
Ben ne alacağım? Bana bir şey bırakmamışsınız. Yo, bıraktık. Bunu mu bıraktınız yani? Çok çirkin gözüküyor. Yo, çok güzel gözüküyor. Neyse. Böyle ödeyelim. Da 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 da. Ödedik. Şimdi gideceğiz. O zaman hadi bakalım gidelim. Aa, bu niye? Bunda niye gidemiyormuşuz? Aa, galiba bununla gidemiyormuşuz. Gidemiyoruz. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bunları artık bırakalım. Biz böyle yürürüz değil mi? Evet, yürürüz. Asansör gelip gelip duruyor. Hii, asansör gitti. Hemen bas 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 bas. Bastım. Geliyor. Bye bye. Ve geldik arkadaşlar ve çok soğuk. Biz hemen buraya binmek istiyoruz ama binilmiyor. Aa, niye binemiyoruz ya? Neyse. Böyle hemen şeyden çıkalım. Aa, bu neymiş? Heh. Dur. Bana niye bunu fırlattın? Dur. Kızım dursana. Ben burada tek mi oturacağım? Neyse. Hadi bakalım. Ben indim valla. Dur biz de inelim. İndik. Şimdi buraları böyle bassak. Çok güzel. Neyse ya. Aa, bu neymiş? Bu ne, bu ne? Aa, durdurduk. Neyse ya, oynamayalım. İnsanlar rahatsız olur. Bu ne şimdi? Aa, çok güzelmiş. Neyse. Ya bakın sanki biz en birinciyiz. Ya çok güzel. Aa, karlar fırlatıyor. Aa, oyun oynayalım, oyun oynayalım, oyun oynayalım. Yaşasın. Çok güzel. Neyse bunu durduralım. İnsanlar belki rahatsız oldu. Burada kayak şeyler var. Biz bunları niye satın aldık o zaman? Aman neyse boş ver. Gel bakalım, ben bu topu alacağım. Size fırlatacağım. Aa! Ben de bu topu alacağım. Sana fırlatacağım. Aa! Daha bozulmadı ama. Şöyle ikinize de gelsin. Bunu da sana gelsin. Ya neyse ya, oynamayalım böyle şimdi. Neyse arkadaşlar, biz videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Herkesle birlikte söyledik. <laughs> Hadi bay bay.